Mona Monarosa, Mona Rosa Siyah güller, ak güller Geyvenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Monarosa, Rosa Siyah güller, ak güller olur ay aya karşı kirli çakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlar da. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Olur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa seni görmemeliyim bir bakışın ölmem için yetecek. Anlam ona rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi, Bende çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi, Seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte kurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın denizin dibinde geziyor gibi ellerin ellerin ve parmakların Zaman ne de çabuk geçiyor Mona Saat 12'dir söndü lambalar Uyu da turnalar girsin rüyana Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar Zaman ne de çabuk geçiyor Mona Akşamları gelir incir kuşları, konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Monarosa Rosa bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni. O masum bakışların su kenarında ki ben Mona Rusa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa, henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza, en güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa, Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir mavi, bir garipsızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurdan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın. Ölüler niçin yaşarmış? Yağmurdan sonra büyürmüş başak Altın bilezikler, o ok kokulu ten Cevap versin bu kuş düğüne Bir tüy ki can verir gülümsesen Bir tüy ki kapalı geceye güne Altın bilezikler, o ok kokulu ten Mona Rosa, siyah güller, ak güller Geyvenin gülleri ve beyaz yatak, Kanadı kırık kuş merhamet ister, Ah, senin yüzünden kana batacak, Mona Rosa, siyah güller, ak güller.